Birçok kere Samsun'a gidip gelen, dünyanın ve Türkiye'nin çoğu yerlerinde maç anlatan sevgili Tansu abi bugün bu anlamlı günde Samsun'da ve yanında değerli konuğu Sayın Başkan sevgili Emin Kar var. Biz sevgilerimizi, gönüllerimizi buradan oraya gönderdik Tansu abi. Söz sizde.
Değerli seyirciler, Samsun kenti için 20 Ocak 1989 günü buruk, hüzünlü, Türk futbolunun acı günlerinden biriydi. Malatya deplasmanına gitmekte olan Samsunspor futbol takımı Havza dolayında bir trafik kazası sonucunda futbolcularından Mete Adanır, Muzaffer Badaloğlu, Yugoslav futbolcu Tomiç Zoran ve teknik direktör Nuri Asan'ı kaybetmişti. Bu arada sürücü Asım Özkan'ı da tabii hemen hatırlatmak gerekiyor. Hepsine tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Gerçekten hem Samsun kenti için hem Samsunspor için hem Türk futbolu için çok acı bir gündü. Ve o gün bu kazayı yaşayan, bugünse Samsunspor Kulübü'nün başkanlığını üstlenmiş olan Emin Kar'la yan yanayız Samsun 19 Mayıs stadında. Öncelikle bu buruk gün için yahut da bu acı günün arifesinde neler söyleyeceksiniz Sayın Emin Kar?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum Tansu abi. Tabii ki 25 yıl oldu ama Samsun şehri, Büyük Samsunspor taraftarı her sene 20 Ocağı unutmuyorlar, unutturmuyorlar. Bu da tabii ki bizim için bir sevinç demeyeyim ama buruk da olsa o günleri unutmamamız, o günkü futbolcu arkadaşlarımızı unutmamaları bize güç veriyor. Kötü bir gündü tabii. 25 yıl olmasına rağmen hala içimizde ilk günkü gibi yanayan bir karadır. Buradan tabii ki hiç kimseye, hiçbir takıma böyle bir gün yaşatmamasını diliyorum Yüce Rabbimden. Ama hayat bu, gelip geçiyor. Kaybettiğimiz arkadaşlarımıza buradan rahmet diliyorum. Ben de onlardan bir tanesi olabilirdim. 25 sene oldu. Ama şükür olsun Rabbim bize de böyle gördü. Kulüp başkanlığına geldik. Şimdi bu mertebede görev yapıyoruz. Buradan hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah böyle bir maçın arifesine de denk gelmesi futbolcu kardeşlerimize, onların ruhlarına inşallah böyle iyi bir galibiyetle beraber onlara hediye ederiz diye düşünüyorum.
25 yıl geride kaldı. Samsunspor yaralarını sarmakta zorlandı mı?
Çok fazlasıyla yani hakikaten çok büyük yara aldık. İyi bir takımımız vardı o sene. İyi bir futbol takımımız vardı ama ondan sonra inişli çıkışlı bir dönem yaşadık. Kümeye düştük. O sene biliyorsunuz donduruldu devre arasında. Ama daha sonraki lig toparlamamız çok zor oldu. Şampiyon olduk, çıktık. Tekrar döndük ekonomik açıdan. Ama 2010 yılında iyi bir fırsat geçmişti elimize aslında. O sene ligde kalabilseydik, son maç burada Sivasspor'a yenilerek küme düşmüştük. Belki bu kadar ekonomik anlamda da yara almayacaktık ama 2010 yılında yapılan yanlış transferlerle beraber elimizde ben 22 Temmuz'da bu takımı aldığım zaman 18 ay önce sadece 2 tane oyuncumuz vardı profesyonel anlamda. Yeniden bir yapılanmaya gittik. Şükürler olsun. Bundan önceki eski Gençlik Spor Bakanımızın büyük destekleriyle beraber bugünlere kadar geldik. Şimdi bir playoff heyecanı yaşamak istiyoruz. İnşallah bu takımın kurtuluşu ya genç takım, yani bizim altyapımızdan gelecek olan futbolcular veyahut da lige çıkmak olarak görüyoruz. Bu sene de iyi bir hava yakaladık. Seyircimiz tamamen sahamızı dolduruyorlar. Bugün alacağımız bir galibiyetle oraya doğru bir adım daha yaklaşacağız diye düşünüyorum. İnşallah çıkarsak bu sene hem ekonomik açıdan hem Samsunspor'un eski futbolcu yetiştirme açısından gençlere olan veren değerimizi daha çok ön plana çıkararak iyi şeyler yapmak istiyoruz.
Sayın Kar, biraz acı bir anı ama 20 Ocak 1989'a dönersek o günkü kazayı nasıl yaşadınız? Ben çeşitli yerlerde şöyle bir yazı okudum. Sürücünüz zincirleri çıkaralım demiş. Bu doğru mu? Gerçek mi? Eğer bu böyleyse kimse müdahale etmedi mi bu havada zincirsiz gidilmez diye?
Şimdi biz tabii ki türlü herkes bilen de konuşuyor, bilmeyen de. Doğrudur. Biz 20 Ocak Cuma günü saat 8'de Havza Malatya deplasmanına giderken 10.30 civarlarında kaza yaptık. Biz zeminin karlı buzlu ama o kadar da zincir takılacak bir durum. Daha önceki Kavak yolunda zincirimiz vardı. Yani kazadan biz 7-8 dakika önce zincirlerimizi çıkarttık. Çok rutin bir yol alıyorduk. Hakikaten çok kirli, puslu, karlı bir havaydı ama arabayla yolcu edilmeyecek bir hava yoktu. Fakat işte o zamandan beri tartışılıyor. Karşıdan gelen iki tane kamyon birbirlerini sollayınca bizim kaçacak yerimiz kalmadı. Allah rahmet eylesin. Bizim şoför elinden geleni yaptı ama kaza artık inanılmazdı. Onun için Öyle şeylere inanmıyorum. Çok süratli de değildik biz. Ama karşımıza inanılmaz 30 ton yüklü bir kamyonla beraber çarpışmamız bize bu kadar hasar verdi. Şimdiki gibi oralar hep çift yol değildi. Şimdiki gibi otobüsümüz çok eskiydi mesela. Şimdiki otobüsler belki olsaydı bilmiyorum ama daha da iyi olabilirdi ama o zamanki otobüs olsun, yollar olsun hep bizim lehimizeydi. Şimdi ben kulüp başkanlığı yapıyorum. Her yere uçakla gidiyoruz, şükürler olsun. O zamanlar senede bir tane uçakla gidersek ne mutlu bizeydi ama kötü bir gündü. İnşallah bundan sonra da hiçbir takımın başına gelmez.
Tabii bir daha yaşanmamasını diliyoruz. Sayın Kar, size ilk müdahaleyi zannediyorum yine bir deplasmana giden Çarşamba Sporlu futbolcular, yöneticiler yapıyor. O anki yaşananlar, onların müdahalesi hala gözlerinizin önündedir sanıyorum.
Çarşamba Spor'da deplasmana gidiyordu ve oradan da benim en az 5-6 tane takım arkadaşım da vardı. Samsunspor'da beraber oynayıp daha sonra Çarşamba Spor'a giden arkadaşlarımız vardı. Onların müdahaleleri olmasaydı, yani tabii ki de Rabbimin işine karışmak gibi olmaz ama daha çok arkadaşımızı kaybedebilirdik. Mesela başta ben de olabilirdim ama onların 20 tane genç arkadaşımızın birden otobüse gelip müdahale etmesi, acilen hem Merzifon'a hem Havza Devlet Hastanesi'ne gitmesine bize büyük yardımcı oldular. Onlara da buradan çok çok teşekkür ediyorum tabii. Tabii çok kötü. Yol kapanmış, kamyonlar durmuyor, inanılmaz bir kar yağışı var. Ama ne yazık ki o günkü şartlar çok kötüydü. Yani ben daha sonra buradan İstanbul'a ameliyat etmeye gideceğim zaman bir tane ambulansımız yoktu. Hakikaten Samsun'da ambulans yoktu. Şimdi ambulans da var, uçak hava yolları var, hava ambulansı var. Bunlar tabii ki Türkiye'nin ileriye gittiğini gösteriyor ama o zamanki şartlar çok kötüydü Tansu abi. Yani hakikaten öyle. Yani koltuklarımız yatma bile yatmıyordu. Dik duruyorlardı böyle. Onun bile dediler ki bize çok zararı oldu yani o günkü kullandığımız otobüsün.
Kazadan sonra Samsun'a dönüldü. Samsun'daki insanların, şehrin bu kazaya bakışı, sizlere yaklaşımı nasıldı?
Tansu abi, ben Trabzon'un Faroz Mahallesi'nde doğdum. Bir futbol mahallesidir orası. Bir Ali Kemal abilerin, Serdarların yetiştiği bir mahalle. Oradan ben 81 yılında Yalıspor'dan Samsunspor'a geldim.
Burada sevildim. Burada evlendim. Çocuğum burada doğumlu, eşim buralı. Ona da buradan saygılar söylüyorum. Hep benim yanımda oldu. Ama ben bir gün Samsunspor taraftarıyla, seyircisiyle bir gün kopmadım. Yani kazada olanların tabii ki de normal olarak memleketlerine geri döndüler ama ben kendimi buraya ait hissettim. Kazadan sonra da burada kaldım. İşte 33 yıl oldu bu sene Samsun'a geleli ben. Hiçbir gün onlarla arama bir kimseyi sokmadık. Hakikaten inanılmaz bir bağ var aramda. Burada yaşamaya devam ettim. Bir önceki röportajlarımda da vermiştim. Yani öldükten sonra da ben burada yaşamayı düşünüyorum. Tabii bunun mesajlarını bazıları almışlardı. Yani burada gömülmek istiyorum. Çok açık konuşuyorum. Burada inanılmaz bir sevgi var bana karşı. Başkanlık olayım olmayayım hiç önemli değil. Ben yöneticilik yaptığım zamanda da, daha önce futbol şubesi yaptığımda da, normal bir insan olarak da sizin de gördüğünüz gibi burada arabamla beraber maçları seyrederdim. Şimdi mecburen şeref tribününe çıkıyoruz. Orada seyretmeyi seyrediyoruz. Gelen takımların başkanlarıyla ilgilenmek için. Ama çok inanılmaz, çok zor günler geçirdim tabii ki. Kazanın vermiş olduğu hem felç kaldıktan sonra da inanılmaz 7-8 tane ameliyat geçirdim ben. Oturmak için çok mücadele ettim. Yürümek için değil, oturmak için çok mücadele ettim. Bunu da kazandım, şükürler olsun. Ama şimdi de inanılmaz bir şey. Yani ben rüyalarıma girse inanacak gibi değildi. Samsunspor Kulüp Başkanlığı yapıyorum 18 aydır. Bu bana inanılmaz bir övünç kaynağı. Yeniden yaşama bağladı beni. İnanılmaz bir yoğunluk içerisindeyim. Yani bugün buradayım. Yarın Salı günü İzmir'e gideceğim. Futbol Federasyonu. Hemen geleceğim akabinde Perşembe günü burada program var. Cuma günü Fethiye'ye gideceğim. Yani bunları niye söylüyorum? Sandalyede de bu işlerin yapıldığını, bir kulübün çok iyi yönetildiğini göstermek istiyorum ama en büyük şeyim, 2 tane şampiyonluk yaşadım ben Samsunspor takımında. Bir tane de küme düşme yaşadım. Küme düşmenin ne acı olduğunu çok iyi biliyorum. Şampiyon olmanın ne derece sevinç kaynağı olduğunu çok iyi biliyorum. Onun için bu takımda başkan olarak da Allah nasip ederse bir Süper Lig görmek istiyorum. Onun için çok çalışıyoruz.
Allah size sağlık, uzun ömür versin. Samsunspor'a da başarılar diliyorum. Değerli seyirciler, ben sözü arkadaşım Fatih Atay'a bırakıyorum.